Nihat Çam ile Şampiyonlar Ligi'ne hoş geldiniz. A M G Tuning'de yıldızları parlatmaya devam ediyoruz. Bugünkü konuğumuz W iki yüz on iki kasa kodlu facelift, yani makyajlı kasa iki bin on beş model E serisi. Aracımız boyasız, hata boya yok. Aracımızı bugün gerçek anlamda iç dış olarak dolduracağız. Yeni nesile kavuşturacağız diyebilirim. Öncelikle aracımıza E altmış üç bodykit uygulaması yapacağız. Bodykitimizde ön arka tampon, marşpiyerimiz değişecek, panjurumuz değişecek. Panjurumuz E altmış üç. Logomuz yine panjur logomuz cam logo. on nokta yirmi beş inç kablosuz CarPlay'li geniş ekran multimedya cihaz uygulaması yapacağız. Cihaz üzerinden YouTube, Yandex, Play Store'dan dilediğiniz tüm uygulamaları indirip kullanabileceksiniz. Aracın hem orijinal menüsü duracak hem de Android menü sayesinde yeni nesil, yeni teknolojiye sahip olacak araç. Ve aracımıza yine yeni nesil makyajlı kasa E'lerde, W iki yüz on üç makyajlı kasalarda olan A M G direksiyonumuz takılacak. Direksiyonumuz orijinal. Aynı zamanda gerçek karbon ve kırmızı detaylarla direksiyon gerçek anlamda etkileyici. Ben buradayım diyor. Bodykit'e gelecek olursak da ön tamponumuz E altmış üç, gövde rengine boyandı. Tamponumuzu öncesinde toparladık. E altmış üç marşpiyerler yine değişecek. Ve arka tamponumuzda yine E altmış üç ve E altmış üç difüzörlü, egzoz uçlu komple set olarak uygulayacağız. Son olarak aracımıza altmış dört renk animasyonlu ambiyans setimiz yapılacak. Yeni nesil araçların hepsinde ambiyans olmazsa olmaz şeylerden biri diyebilirim. Ee, ambiyansımızı yapacağız. Son olarak cam filmlerimizi çekeceğiz. Aracı sabah teslim aldık. Akşam bir aksilik olmazsa araç sahibine teslim edeceğiz. Şimdi sözü fazla uzatmayayım. Bizi izlemeye, Şampiyonlar Ligi'ni izlemeye devam edin.
Step in this bitch on the man now. Man now. Did it by myself without no handouts. You ain't give me shit, so put your hands down. You was talking shit, but you tryna be my man's now. Flexed up, yeah, I'm a big flexer. I pull up in a Lambo, not no Lexus. We drop the top, now these bitches wanna sex us. You see how I'm living, broke, need to get your check. If it's all about that bag talk, go and hit me up. Got a shorty on my phone like come pick me up. And I stuck so hard, I got a sauce now. All these bitches fucking with me cause I'm a boss now. Pipe down if you tryna talk down. Pulled up in that presidential tinted and I'm iced out. Need my money right now. Hop up on that flight now. Yeah, little shorty looking bad, she get piped down, yeah. I put my right foot on the gas and my left one on the brake. I bet when shorty see the bag, now she might just give me face. I just hopped about the ride just to step inside the race. And they be talking about me funny cause they not up on my way. I just got that bag, ran it up Fast commas on my check. I don't give a fuck about that bitch, cause I get all the lace. Used to shop up at the Ross, now they envy how I dress. New Balenciaga, how I'm stepping flooded on my neck. I'm running up a check with my day ones. No, I don't associate with the fake ones. Tryna get up in my face, showing fake love. If you got a problem with me, really, you should say something. I'm securing different bags every day now. I don't care about the fame, that shit played out. I just gotta make a play, then I skate out. If you tryna beat me for a day, then I can show you.
on iki saat gibi kısa bir süre içerisinde aracın tüm işlemlerini tamamladık. E altmış üç body kitimiz tamamlandı. Ön tamponumuz silver grey, parlak gri, piyano black ile beraber güzel bir senkronize oluşturdu. Cam logomuz takıldı. E altmış üç panjurumuz. Marşpiyerlerimiz yine E altmış üç olarak yenilendi. Kapı kollarına da dört kapıya yarım krom olarak orijinal seti yapıldı. iki yüz on ikiye özel. Bu normalde dört kapıda keyless go anahtarsız girişli olan dolu paketlerde mevcut. Krom cam çıtası ile beraber güzel bir görüntü elde ettik. Aracın arkası gerçekten heybetli oldu. Arka tamponumuz komple A M G olarak yenilendi. Arka hava kanalları, E altmış üç difüzör, egzozlarımız A M G logolu. Araç benzinli olduğu için sağ sol iki tarafta aktif olarak çalışıyor. Yine bagaja E altmış üç yazımızı ekledik. Aracın içine gelecek olursak ambiyanslar yapıldı. dört kapı, konsol, ayak altları dahil altmış dört renk cep telefonu ile kontrol. Yeni nesil A M G direksiyonumuz gerçek anlamda aracın havasını değiştirdi diyebilirim. Direksiyonumuz kesinlikle orijinal. Tüm tuşlar aktif çalışıyor. Buradan gördüğümüzde ses açma, kapatma, telefona cevap verme, F birler dahil tüm tuşlarımız aktif. Karbon, kırmızı dikiş ve kırmızı çizgi ayrıca bir agresiflik kazandırdı araca. on nokta yirmi beş inç kablosuz CarPlay ile geniş ekranımız. YouTube, Yandex dilediğimiz tüm uygulamaları kullanabileceğiz. Cep telefonu dokunmatiğiyle aynı hassasiyeti. Hayalet göstergesi yine aktif bir şekilde çalışıyor. Verileri arabadan çekiyor. on dokuz otuz dokuz yirmi iki buçuk derece. Sol kapının açık olması. Bunu kendi zevkimize göre istediğimiz renkte yapabiliriz. Aracın orijinalinde geri görüş kamerası yoktu. Ekranla birlikte geri görüş kameramızın da montajını gerçekleştirdik. Açı sensörleri aktif çalışıyor. Bu işlemleri yaparken aracın bir kablosunu dahi kesmedik. Aracın orijinalliğini bozmadık. Dilerseniz bir çalıştırayım. Ekranda da herhangi bir arıza olmadığını göstermiş olalım müşterilerimize. Tüm tuşlarımız aktif. Herhangi bir arıza yok.
Ambiyansımızı cep telefonundan kontrol ediyoruz. Dilediğimiz tüm renkler mevcut. altmış dört renk, dilersek buradan pastelden de direkt seçiş sağlayabiliyoruz. Hangi renkte bırakırsak zaten o renkte çalışıyor. Dilersek buradan animasyon modunu aldığımızda yine şöyle göstereyim. Kayar ledli animasyon olarak da çalışabiliyor. Gökkuşağı renkleri, farklı farklı animasyonlar da mevcut. Bunu zaten hemen hemen tüm marka model araçlara uygulayabiliyoruz. İlla aracınızın Mercedes olması gerekmiyor. Bu ürünler kendi ithalatımız. Dilersek yine böyle kayar ledli. Dilersek de tek renk olarak cep telefonundan kontrol aktif bir şekilde kullanabiliyoruz. Bu işlemleri yaparken bir kabloyu dahi kesmedik. Aracın orijinaline zarar vermedik. Önemli olan buydu zaten bizce. Vallahi kendi adımıza çok pek keyifli bir projeydi. W iki yüz on iki zaten e, fazla yapılan bir araç değil. Biz de yılda on tane yirmi tane yapıyoruz. Hem iç hem dış olarak aracı on iki saat gibi kısa bir sürede bitirdik. Umarım müşterimizi de birazdan teslim edeceğiz. Kendisi de beğenir. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, abone olmayı lütfen unutmayın. Kanalımızın büyümesi sizin sayenizde olacak. Yorumlarınız bizim için çok değerli. Yorumlarınıza da en kısa sürede gerçek anlamda cevap vermeye çalışacağız. Şimdilik bizden bu kadar. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Bizi izlemeye, Şampiyonlar Ligi'ni izlemeye devam edin.
Step in this bitch on the man now. Man now. Did it by myself without no handout. You ain't give me shit, so put your hands down. You was talking shit, but you tryna be.